Herkese tekrardan merhaba benim küçük vampirlerim. Vampircraft serimize kaldığımız yerden tüm hızımızla sizlerle birlikte devam ediyoruz. Benim küçük vampirlerim, çok uzun bir ara verdiğimizin farkındayım ama tüm hızımızla Vampircraft'ta devam ediyoruz. Vampirlerin yüz karası Emad Naghi. Ne yap Emad? Emad koca ayağı.
Ah! Vur abi! Vur abi!
Emad koca ayağı nereden buldun? Emad senin kafan mı iyi?
Ne bileyim o benim. Ah!
Emad sen...
Diğerinin kardeşi galiba.
Kardeşimi bence abisi gibi, diğeri daha küçüktü Emad. Oh, tuttu beni. Tuttu, ne yapıyor? Emad bu nasıl?
Abi!
Emad yukarı kaldır.
Abi! Seni yiyor.
<laughs> Emad yukarı kaldırıp beni vuruyor arkadaşlar.
Senden bir parça aldı.
Bir şey diyeceğim, uzun bir aradan sonra böyle delice bir videoya girmek benim için de çok bir çılgınca oldu.
Abi eve doğru sakın götürme. Her şeyi yıkıyor.
Emad bir şey diyeceğim.
Biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Gözüne gözüne vur, ne bileyim bir şeysine doğru vur. Emad yine tuttu.
Ne gözü? Aa!
Tuttu beni. Oğlum tokat manyağı yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
Vampircraft'ı özlediniz mi lütfen yorumlara. Aa, ayağıyla. Oğlum futbol topu gibi beni vuruyor mu? Emad ya o benim yayım.
Abi!
Ya yayımı çalma çocuk. La la la.
<laughs> Ah!
Abi dur Allah aşkına.
Lan! <laughs>
Abi gözünü seveyim. Vallahi benle. Oğlum biz vampir değil miyiz Emad? Bir şey diyeceğim.
Evet.
Vampir özelliklerini kullansana Allah aşkına.
Nasıl kullanıyorduk?
Çabuk.
Aa tamam.
Dur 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 dur, vampir öfkesi bir şeycikleri aç. Dur, skill atma, skill atma. Emad aha, la.
<laughs> Abi!
Abi bırak beni.
Seni sürekli yiyor bu.
Oğlum yayımı geri versene Emad. Dur bir dur dur dur.
<laughs> Al al al.
Dur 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 dur. Şurada ne yapacağım ben çok iyi biliyorum. Bir dakika. Gel bakayım.
Yere attım.
Aa tuttum tuttum tuttum. Dur havaya uçuracağım.
At! Yükseğe fırlat!
Bekle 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 bekle. Tut tut. Lan tutun oğlum kaldı. Aa fırlattım fırlattım.
Yükseğe fırlat şunu. Lan eve doğru atma manyak!
Aa öldü.
Aha!
Oğlum tek attık. Meğersem oğlum 7 tane et 5 tane deri çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz?
Aha!
Bunun yapamayacağı asla bir şey yok. Emad nerede yayın bir göstersene bana. Nereye attın?
Yerde aha.
Gel bakayım mesela arkadaşlar. Dur olmadı.
Abi, ne yapıyorsun manyak?
Emad gel.
Aa, beni aldı, beni aldı.
Buğra uzun bir aradan sonra Buğra Airlines'ta kaldığımız yerden devam ediyor.
Hay! Woohoo!
Ama kanatları var bunu bak. O garibimin kanatları yok da. Arkadaşlar bugün çok uzun bir ara verdiğimizin farkındayım ben de.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Tüm hızımızla devam ediyoruz. Yavaş yavaş bu sezonun sonuna doğru da geliyoruz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ama çok güzel seriler de gelecek, haberiniz olsun. Emat'cığım diyorum ki ben biz uzun zamandır ara verdik.
Efendim abi.
Neydi onun adı? Twilight Forest'a gitmeye ara verdik. Ama ondan öncesinde şu anda video like atmadılar.
Evet.
Kanala abone olmadılar.
Gel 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 gel.
30 bin like yapmadılar.
Like atmadığınız her gün Emad oturup ağlıyor. Yazık bana.
Yazık ona arkadaşlar. Her like Emad'a bir tokat. Lütfen o yüzden daha fazla tokat.
Emad lan.
<laughs> Şimdi bu kafayı arkadaşlar, şimdi bu kafayı kullanabileceğimiz bir yere götüreceğim sizleri.
<laughs> Arkadaşlar atın like'ı.
Nereye mi götüreceğim? Çok değişik.
Bu neyin kafası?
Kardeşim bu arada şemsiyen var mı Emad? Yoksa şimdi gebermeye mahkumsun da.
Şemsiye. Aa, şemsiyem yok.
Hava açık. Emad yapabileceğim bir şey yok. Gel bakayım benimle birlikte. Arkadaşlar portalımıza doğru geldik. Emad ben portalın içine girdim.
Dur oha, bodoslama girdi manyak.
Uzun... Direkt uçarak içine girebiliyorsunuz. Emad yanında yürek var mı? Bende yürek kalmadı. Sen çantamda yok. Emad yürek lazım. Seni seviyorum canım kardeşim.
Abi
Bana kan getirdim de bana. Lütfen bak sen de ölüyorsun kansızlıktan.
al.
Var mı kan?
Son.
Ciddi olamazsın.
Evet.
Emad, biz burada boss kesmeye gideceğiz ciddi.
Bitti. Yani bir tane kaldı, o da benim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gitmeden önce biraz kan emcüklememiz gerekiyor. Bir vampirin hayatta en çok yapması gereken şey... Sesim takıldı, sebebi şu. Kafayı ben ne ara kafama geçirdim? Onu merak ediyorum. Bir baktım ne oldu bana.
Yılan Burak'a.
Yılan Burak'a Emad.
Aa bunlardan.
Emad al bakayım.
Ya abi ama abi bunlar zehirli işte, bunu atmayın.
Al bakayım. Al bak.
<laughs>
Arkadaşlar eski bölümleri izlemediyseniz mutlaka izleyin. Şuradan biraz kan emcükleme time yapalım. Oh, ölmüşlerin kanla gitsin diyorum.
Emcük.
Şimdi burada öldürmediğimiz bir yaratık var. Hatta bir değil bir sürü var arkadaşlar. Onun içine girebilmemiz için arkadaşlar bu kapıyı ona vermemiz gerekiyor. Kapıyı bize o şekilde açacak. Orayı şimdi arayacağız. Emat'cığım ara bakalım kardeşim benim. Karanlık ormanı bulduk. Buranın her tarafı ağaçlarla kaplı. Burası ışık almıyor. Buraya Emad ne diyebiliriz biliyor musun? Balta girmemiş Emad ormanı burası. Gel bakayım benimle bir.
Abi ben kaçıyorum.
Emad sakın baltayla gel. Emad aşağısı daha beter. Bak bunun garantisini verebiliriz.
Görüşürüz. Ben artık burada yaşayacağım.
Emad aşağı.
Ya beni sal.
Emad aşağı. Emad aşağısı daha beter. Çok ciddi diyorum sana.
Abi nasıl daha beter? Şuranın tipine bak.
Emad. Arkadaşlar burası dediğim gibi balta girmemiş.
Her an her şey saldırabilir.
Emad onu. Aha bulduk. Emad gel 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 gel.
Balta girmemiş mi? Ben girdim.
Emad bak şimdi gel bir buraya.
Ne buldun?
Gel buraya. Bak işte buraya girmeye çalışacağız. Arkadaşlar bakın mesela bu blokların hiçbirisini kazmayla kıramıyorsunuz. Tek bir şeyle buraya giriş yapabilirsiniz.
Dur yapma. Ben gideyim önce, sonra yap.
Yılanın kafası. Seni burada feda ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kafayı feda ettiğin zaman kafa aslında bir anahtar Emad.
Lan. Ne oldu?
Kapıyı koyduğun zaman bak görüyorsun baba slime atar mı?
Lan. Aşağıda bir şey slime atıyor manyak.
Oğlum bu slime atar makinesi. Buradan bedava slime kasabiliriz. Gel bakayım.
Abi bu ne? Yenge, ah! Bir şey bana saldırıyor.
Emad buradaki her şeye saldırıyor. Çok...
Lan oğlum.
Aa dur dur dur. Küçük cüceler gelmiş. Bekle bekle bekle. Cüceler ama biraz seni tokat manyağı Kapıları kapatıyor bize.
Oh!
Görüyor musun?
Abi!
Neler yapıyor bu?
Buna vurulmuyor.
Emad vur şuna. Aa vur, kitap düşürdü.
Aa vuruldu.
Aa, notları yazan. Oğlum gelmeyin rica ediyorum.
Abi burada bir daha var. Aa!
Emad bir dakika, bunlar büyücü.
Yardım et! Lan tipsiz.
Bunlar şeyden Minecraft Dungeons'tan kaçmışlar. Emad tipi aynı Dungeons'taki gibi. Şimdi bir şey diyeceğim sana.
<laughs> İlecir.
Biz şu an bir labirentin içindeyiz. Allah bu ne?
Evet onu fark ettim.
Bu ne Emad? Bu küçük şey. Aa oğlum senin annen baban nerede?
Bilmiyorum ki.
Ne işin var burada tek başına?
Abi.
Gel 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 takip et beni. Emad hiç kimse...
Hangi tarafa?
Gel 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 gel. Arayacağız işte. Şu an... Aa dur, örs bedava çal alırım.
Buralar biraz önemli bir yer gibi duruyor.
Kardeşim önemli bir yer. Emad kimseye bulaşma. Kimseye bulaşma, gel benimle birlikte.
Kimseye bulaşma mı? Ulan adam önünde gördü diye vuruyor.
Evet. Evet işte onlara bulaşmaman gerekiyor. Ha gel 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 gel.
Patlıyor bir yerler. Aha.
Gel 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 uçarak aşağı gel. Gel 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 gel.
Renkli ağaç.
Oo oo bir tane adam.
Renkli bir ağaç varsa mızraklı bir manyak vardır.
Dur, dur. Evet dur, bu creeper gibi.
Oh! Lan pantolonu ayrı saldırıyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Emad şunlara vurur musun?
Yürüyen don. <laughs>
Yürüyen <laughs> istenmeyen tüy. Gel benimle birlikte. Gelsene. Emad neden istenmeyen tüy koymuşlar adına? Ha?
Annem kız istemiş de.
Olmamış mı?
Olmuş mu?
Olmamış. <laughs> Devam edebiliriz.
<laughs>
Gel benimle birlikte. Arkadaşlar Cem Yılmaz filmlerini izleyenler anladı. Ah gel, galiba bulduk. Gel gel gel, burası.
Ne bulduk? Lan ben niye buradayım bilmiyorum ki.
Aa evet. Bu Emad, buradakilerden bir tanesi gerçek kraldı diye hatırlıyorum. Onu bulmamız.
Kral mı? Kralı gelsin.
Evet. Buna Emad bir şey diyeceğim. Bunların bak dalga geçmiyorum. Hepsi hayalet, bir tanesi gerçek. O gerçek işte bu Enes Batur hayal mi gerçek mi?
Nasıl?
Öyle bir şey.
Ya bu...
<laughs> Öyle can yenileri.
<laughs> Abi hepsi vuruyor ama.
Bir şey diyeceğim. Vampir öfkeni aç. O gerçeğini bulmamız lazım. Hangisi demeye çalıyor?
Vampir öfkem. Lan lan.
Demeye çalalı bul. Demeye çalalı bul Emad.
Abi bunlar damage almıyor. Damage veriyor.
Bir can yenilemeni aç.
Aa!
Can yenilemeni aç. Tam buldum galiba.
Dur.
Galiba buldum şu. Evet süper gidiyoruz. 2 tane kaldı. Bak dur dur dur. Şu yancıyı öldür. Yancı hancı.
Oo.
Evet evet. Son kral kaldı. Oğlum biz az önce tek gözlü yaratık öldürdük ha.
Kral.
İster...
Ulan kral.
<laughs> Arkadaşlar bizim Discord'da varsanız.
Ulan vurulmuyor. Aa.
Aa öldürdük işte. Bu kadardı. Kafayı sen mi aldın lan?
<laughs> Bilmiyorum ki, ben mi aldım?
Doğruyu söyle. Bak bakayım envanterine.
Hayır, kafa mafa yok.
Nereye düştü ya kafa? Ya ciddi söyle.
Bö.
Ya aldın. Ya yo bu...
Bu değil, bu değil.
Bir şey diyeceğim. Nerede? Bunların az önce öldü...
Aa, bu açılmıyor.
Nasıl açılmıyor? Ben açtım. Aa ben öldürdüğüm için ben açabiliyorum.
Lan.
Evet. Baksana. Uga. Buga. Uga buga buga. Uga.
Yüce şimşekler için daha da yüceldin.
Buga.
<laughs>
<laughs> Kes sesini, saçmalamayı bırak. Bir şey diyeceğim. Şu mezarlıkların içini açalım da belki dızlayacak bir şey. Oğlum bunlar da nasıl?
Lan ben kıramıyorum ki.
E çünkü sen öldürmediğin için sen bunlara dokun.
E ne yapacağım ben? Ben sap gibi kaldım. Tamam ya, bana ne, küstüm, ben gidiyorum ya.
E sen Emad gibi kaldın kardeşim benim. Buraya...
Ben gidiyorum, küstüm ya.
Hayır küsme küsme. Emad gel bakayım bizimle birlikte.
Burada daha farklı şeyler var mı?
Arkadaşlar Emad'a <laughs> istenmeyen tüy diyoruz ya. Bu nerede yazıyor?
<laughs>
Bilenler lütfen yorumlara yazabilir mi?
Yorumlarda bir sürü istenmeyen tüy istiyorum.
Bak. Hayır bir şey diyeceğim. Hangi filmde geçiyor ve biz bunu Emad'a nerede yazdık? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Sıra geldi sizin en çok beklediğiniz yere, artık bana mailden yazıyorlar vampir atasözlerini.
<laughs>
Bu haftaki ilk vampir atasözümüze okumadan önce şu resmin güzelliğine bakar mısın Emad'cığım? Atalarımızdan birisinin resmini astık. O da şunu demiş.
Üf be, ulan benim boyumda bak tam 1.80.
Ya yürü git.
<laughs>
Kan boğazdan, vampir ormandan gelir. Emad ağlayınca Burak'a oyuncak verir. Emad yine seni gömmüşler. Neredesin? Ya üzülüyor arkadaşlar.
Oyuncağım nerede benim?
Arkadaşlar bu çocuğa böyle şeyler yazınca üzülüyor. Şimdi sıradaki atasözümüz ise Hogwarts'tan kaçmış sevgili Profesör Dumbledore'un resmi. Bu gençlik halinin bir fotoğrafı.
<laughs> Niye kaçmış lan bu?
Okuyor.
Çok tatlı.
<laughs> Bilmiyorum bak arkasındaki ruh var. Varsa kanın herkes kulun, yoksa kanın dardır yolun. Bu şey gibi seni kullanıp atan insanlar için yazılmış bir atasözü vardı ya.
Oo.
Hani sana seni kullanıp atan insanlar olur ya.
Ne?
Hani senden çıkarını alırlar sonra giderler.
Ha ha.
Bu o insanlar için bir yazılmış bir söz. Bence çok güzel bir söz.
Vay, o zaman buradan herkesin bırakıp giden arkadaşına gelsin.
Dislu satan insan. Aynen. Bakın ooo şu Tablonun resmi çok güzel olmuş. Baksanıza boynuzları var.
Ne kadar güzel lan.
Varsa kanın, var Buğra Kan'ın gönlünde yerin. Yoksa kanın, var Emad'ın kulübesinde yerin. Emad yine seni gömmüşler. Ne demek istiyorlar ya sana?
Oğlum bak o yorum yapanları var ya, bulursam. Bak bulursam buraya asarım.
Ya lütfen. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
<laughs> Yapmayın.
Bu hafta güzel gömememişsiniz. Lütfen o yüzden biraz daha adam gibi gömün.
Arkadaşlar bundan sonra Burak'ı gömüyoruz, tamam mı?
Daha güzel gömün arkadaşlar. Ben sevmedim bu Hayır.
Hayır, bundan sonra Burak'ı gömüyoruz. Çünkü Burak'a benim üstüme çok oynamaya başladı.
Ya kes sesini.
<laughs> Sessiz sessiz subliminal mesaj.
Şimdi bir şey diyeceğim. Oradaki emerald'ları verir misin bana şeylere?
Al abi.
Hayır hayır orada.
Bunları da al.
Ha işte bu.
Bunu da al.
Arkadaşlar bunlardan birlikte görmüş olduğunuz gibi emerald elde ettik. Bir saniye. Köylüler yok. Emad ne yaptın köylülere?
Ne?
Emad köylüler yok.
Nasıl yok?
Emad köylüler kaçmış.
Vardır ya. Vardır vardır.
Oğlum tavuklar firarda diye animasyon vardı. Köylüler mi firarda şimdi?
Abi.
Evet. Evet köylülerimiz yok. Arkadaşlar köylüler bizi terk etti.
Yok lan. Lan.
Bir şey diyeceğim. Level atlamamız gerekiyor. Nasıl yapacağız?
Lan köylüler yok.
Sevgili arkadaşlar köylülerimizi galiba çok hor kullandığımız için bizi terk etme kararı aldılar anladığım kadarıyla. Neyse bizi istemeyeni biz hiç istemeyiz. Emad çabuk bir yeni bir köy bulalım. Yürü Emad.
<laughs>
Emad yeni köy bulup arkadaşlar level atlamamız için şuradan emerald'ları alayım.
Gel gel uçacağız, yapacak bir şey yok.
Neredeydi o köy Emad, hatırlıyor musun?
Abi o köy nerede biliyor musun? Gel benimle.
Seni göremiyorum ki. Ha gördüm. Nereye?
Lan uçup gidersen göremezsin tabi.
Tam uç. Nereye doğru uçuyoruz? Bu tarafta mıydı köy?
Gel gel buraya doğru. Aynen şurayı dümdüz gidiyoruz.
Arkadaşlar burada yeni köyümüze gidiyoruz.
Abi yeni köy dediğin yere geldik de burası bizim sömürge yerimiz yani.
Arkadaşlar burası benim için her zaman yeni olarak kalacak.
<laughs> Sömürge altına aldı adam, hala yeni diyor.
O bak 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 sömürge altına aldıklarım nerede? Evet kapısını kapatmıştım.
Öl lan.
Bak hayır onları öldürme. Kimi öldürüyorsun?
Neyi öldürme?
Köylüyü öldürmedin değil mi? Öyle bir şey.
Ya yok, yerde kertenkele gördüm.
Ha tamam şimdi Emad bak.
<laughs>
Kaliteli köylülerin hepsini buraya hapsetmiştim. Bak görüyor musun? <laughs> Gel şimdi buraya.
Ben onları şeye dönüştürmemiş miydim ya?
Hayır sakın sakın. Şimdi biraz kan şişesi alalım arkadaşlar.
<laughs>
Ardından ne alacağız? Oğlum ekmek satar mısın ya?
Sen neredesin ya?
Kardeşim ben tabut satan var ama bize yürek satan lazım. Yok mu aranız? Ha bak dedim yürek satan.
Yok mu bir yürekli?
Arkadaşlar yok bu. Evet 63 tane aldım. Bak şurada bir tanesi şey diyor. Yürek karşılığında level veriyor. Aa bir daha boss öldürmemize gerek yok.
Hani lan?
Ama 3 level'lık da işimiz yok ki arkadaşlar ya. Tüh olsaydı alırdık. Bak şimdi burada şey diyor.
Bize 5 lazım.
5 var mı arkadaşlar aranızda? Bildiğiniz güzel 5 level'lık satan yok mu? Allah sizi neysin Emad. Çık şuradan.
Galiba yok.
Emad çık. Allah kaç lan.
Bir dakika. Ne oldu lan?
Kaçtı kaçtı, bir dakika, kaçmaması gerekiyordu.
Öldüreyim mi?
Hayır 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 sakın.
Tamam.
Sakın öyle bir şey yapma. Buğra Airlines yolculuğu hak etti bu arkadaş. Bir dakika.
<laughs>
Buğra Airlines'tan birlikte güle güle. Hadi bizim eve geri dönebiliriz.
Lan?
<laughs> Uçtu biraz.
Ha tamam.
Emad kardeşim sen seviye kaçsın söyle bakayım bana. Hadi.
Ben seviye 12'yim abi. Gururla.
Arkadaşlar Emad'ın seviye 13 olması için hemen kitabımıza bakıyoruz. Şey gerekiyormuş Emad'cığım. 2 tane 4 level'lık boss kesmemiz gerekiyormuş. 20 tane de kalbi, bir tane de kitaba ihtiyacımız varmış. Şimdi 2 tane burada. Aha 2 tane derken Emad.
Abi gel.
Evet dur.
Abi gel. Savaş var.
İleride kavga var, kavga var. Bir saniye dahil olmamız lazım. Oo, beşlerin kavgası.
Aa 5.
5 olsun olsun, beşler de iş görür. Beşler de iş görür. Vampir öfkesi görür görür.
İş görür mü? O zaman lan.
İki tane 5 atarız içeriye. Emad dur dur dur. Bizim öldürmemiz lazım bunları. Vur şunları, tokat manyağı yap.
Vuruyorum vuruyorum.
Çıkartabildin mi hiç? Hiç çıkartabildin mi?
Hayır dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben yapacağımı biliyorum Emad. Çık şuradan, çık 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 çık. Aradan çık. Aradan.
Hayır. Öyle alma.
Ay bir... Ay dur dur dur. Bayağı ileri attı.
Lan uçtu.
Dur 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 dur. Sen diğerlerini yakala.
Tamam ben dur tamam arkanda arkanda seni kovalıyor.
Sen arkadakileri al. Tamam dur dur dur. Beni korusun. Ben de ona skill atacağım. Bir saniye. Abi iki. Oğlum bunlar birbirleriyle kavga etmiyorlar mıydı?
Aa öldürdüm. Düştü.
Düştü mü? Dur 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 dur. Dur dur dur. Şunu yakaladım.
Evet dur lan.
Dur şunu bir havaya atacağım. Bir dakika bekle. Oğlum dur. Gelene kadar bir kalp yemem lazım. Hala ölmedi. Oğlum sen kaç canlısın?
Oğlum.
Ha söylesene bize.
Sen şey dolduruyor musun sen manyak mısın?
Ha? Oğlum bu... Dur bir sen bir kez daha alayım onu.
Aa öldü.
Öldü mü? Çıktı mı şeyi? Dur dur dur. Şurada sana küçük bir yaratık şey yapayım. Ulan bir saniye şunu bir havaya bir yollayalım.
Sende mi?
Bende iki tane seviye 5 var. Kardeşim benim. Hemen ne yapıyoruz biliyor musun? Buraya ben attım bendeki safkanı. 28 tane kalp varmış zaten. Eşyaları koy kardeşim benim. Koyuyor musun?
Koydum abi.
O zaman Emat'cığım son kez bu goldların yanında level atlıyorsun. Uga.
Buga. Uga buga buga.
Uga buga buga.
Uga buga.
Uga. Buga. Uga buga buga.
Uga buga buga.
Hey hey ya hey hey ya hey ya hey.
Hey hey ya hey hey ya hey ya hey.
Yüce vampirler, bu ezik adamı level 13 yapın ki vampirliğin 13. seviyesini tatsın. Çünkü bu doğuştan bir ezik.
<laughs>
Son kez bunu
Verin bana gücünüzü.
verin.
Burak'a kudretimi göstereyim.
Burak'a kudretini gösteremeden önce yüce vampirler bunu Allah!
Lan!
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Ekrandaki bütün vampircraft videolarını izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın ve gelme. Gelme. <laughs> Öldüremedi. Bye bye.
Gel buraya.